Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bu kargonun içinde çok güzel kartlar var. Yine Panini futbol kartlarıyla bir takas yaptık ama benim yolladığım kargo nedense ona gitmemiş. Umarım bir sıkıntı yoktur kargoda. Bugün şubeye gidip soracağım. Yine M N G kargo artık kullanıyorum. Yurt içi, e, çok pahalı gelmeye başladı. Evet, direkt açtım. Şuradan maket bıçağı ile açmaya devam edeyim. Uzun süredir video çekmiyordum. Hani belki siz uzun süre siz yine video izliyorsunuzdur ama ben stok videolardan yüklüyorum. Hepsini aynı gün çekip yüklemiyorum. Bayağı oldu, yaklaşık bir iki haftadır falan video çekmedim. Bugün kaç bu, neyse tarihi hatırlamıyorum ama açtım sonunda. Şu çöpleri ben kenara alayım. Evet, kartlarımız burada. Makasımızla şöyle bir açalım. Şöyle bir netlememiz lazım. Evet. Atiba Hutchinson. Ee, bunu istememiştim ama yollamış. Yine de teşekkür ediyorum. Robert Lewandowski Limited Edition. Gareth Bale iki bin on dokuz Limited Edition. Kevin De Bruyne e, Limited Edition iki bin on dokuz yine. Antoine Griezmann iki bin on dokuz Top Master. Bunu arkadaşım istiyordu, ben değil. Lionel Messi Ray, Living Legend ve Raheem Sterling sonunda artık iki bin yirmi Rare'larda bitti. Roberto Carlos Rare Legend yani iki bin on dokuz yine ve Luka Modric Top Master yine iki bin on dokuz ve Eden Hazard Limited Edition iki bin on beş iki bin on altı Topps bu seri yani. İlker Casillas Bronze Limited Edition iki bin on yedi iki bin on sekiz Match Attax. Jesse Lingard yine iki bin on dokuzdan. Sergio Aguero Star Player, Mario Balotelli ve Euro iki bin sekizden Christian Marcia. Ve şunlar da çok hızlı şekilde Matias Torres, Uncle Martins, Arthur, Samir Nasri, Steven Bender, Nemanja Matic, Pedro Rodriguez, Adrien Silva, Leonardo Castan, Sacha Christian, Federico Bernardeschi, Thomas Cal-, Kalas, Nishor Banku, Martin ba- bunu okuyamam. Julian Brandt, Victor Nilon Strandov, Manuel Akanji, Enes Ünal, Thomas De Denali, Jo Josh Ma Magennis, Thomas Hubo, Sergio Busquets, Nathan Ake, Virgil van Dijk, Ken Gochki, Isco, Callum McGregor, Jakub Babek, Badru Brzezinski, Antoine Griezmann ve Yekta Kurtuluş son olarak.